Sonra o seyahat-ı fikriyeye alışan o mütefekkir misafire küre-i arz lisan-ı haliyle diyor ki: Gökte, fezada, havada ne geziyorsun? Gel ben sana aradığını tanıttıracağım. Gördüğüm vazifelerime bak ve sayfelerimi oku. O da bakar görür ki arz meczub bir Mevlevi gibi iki hareketiyle günlerin, senelerin, mevsimlerin husulüne medar olan bir daireyi haşr-ı azamın meydanı etrafında çiziyor ve zihayatın 100.000 envaını bütün erzak ve levazımatlarıyla içine alıp feza denizinde kemale müvazene ve nizamla gezdiren ve güneş etrafında seyahat eden muhteşem ve musahhar bir sefine-i Rabbaniyedir. Sonra sayfelerine bakar görür ki bablarındaki her bir sayfesi binler ayatiyle arzın Rabbini tanıttırıyor. Umumunu okumak için vakit bulamadığından yalnız bir tek sayfa olan zihayatın bahar faslında icat ve idaresine bakar, müşahede eder ki 100.000 envaın hadsiz efratlarının suretleri basit bir maddeden gayet muntazam açılıyor ve gayet rahimane terbiye ediliyor ve gayet mucizane bir kısmının tohumlarına kanatçıklar verip onları uçurmak suretiyle neşrettiriliyor ve gayet müdebbirane idare olunuyor ve gayet müşfikane iaşe ve it'am ediliyor ve gayet rahimane ve rezzakane hadsiz ve çeşit çeşit ve lezzetli ve tatlı rızıkları hiçten ve kuru topraktan ve birbirinin misli ve farkları pek az ve kemik gibi köklerden, çekirdeklerden, su katrelerinden yetiştiriliyor. Her bahar bir vagon gibi hazine-i gaybtan 100.000 nevi et'ime ve levazımat kemali intizam ile yüklenip zihayata gönderiliyor. Ve bilhassa o erzak paketleri içinde yavrulara gönderilen süt konserveleri ve validelerinin şefkatli sinelerinde asılan şekerli süt tulumbacıklarını göndermek o kadar şefkat ve merhamet ve hikmet içinde görünüyor ki bilbedahe bir Rahman-ı Rahim'in gayet müşfikane ve mürebbiyane bir cilve-i rahmeti ve ihsanı olduğunu ispat eder. Elhasıl bu sayfe-i hayatiye-i bahariye haşr-ı azamın 100.000 numunelerini ve misallerini göstermekle "Fenzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevtâ ve huve alâ kulli şeyin kadîr" ayetini maddeten gayet parlak tefsir ettiği gibi bu ayet dahi bu sayfenin manalarını mucizane ifade eder ve arzın bütün sayfeleriyle büyüklüğü nispetinde ve kuvvetinde la ilahe illahu dediğini anladı.
İşte küre-i arzın 20'den ziyade büyük sayfelerinden bir tek sayfenin 20 veçhinden bir tek veçhinin muhtasar şehadetiyle o yolcunun sair vecihlerin sayfelerindeki müşahedatı manasında olarak ve o müşahedatları ifade için birinci makamın üçüncü mertebesinde böyle denilmiş. La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle alâ vücubi vücudihi fî vahdetihil ardu bi cemî'i mâ fîhâ ve mâ aleyhâ bi şehâdeti azameti ihâtati hakikati teshîri ve't-tedbîri ve't-terbiyeti ve'l-fettâhiyeti ve tevzi'il buzûri vel muhafazati vel idareti vel i'aşeti li cemî'i zevil hayâti ve'r-rahmâniyeti ve'r-rahîmiyetil âmmeti'ş-şâmiletil mükemmele bil müşahede. Sonra o mütefekkir yolcu her sayfayı okudukça saadet anahtarı olan imanı kuvvetlenip ve manevi terakkiyatın miftahı olan marifeti ziyadeleşip ve bütün kemalatın esası ve madeni olan imanı billah hakikati bir derece daha inkişaf edip manevi çok zevkleri ve lezzetleri verdikçe onun merakını şiddetle tahrik ettiğinden sema, cev ve arzın mükemmel ve kat'î derslerini dinlediği halde hel min mezid deyip dururken denizlerin ve büyük nehirlerin cezbekârane cuş-u huruşla zikirlerini ve hazin ve leziz seslerini işitir. Lisan-ı hal ve lisan-ı kal ile bize de bak, bizi de oku derler. O da bakar görür ki hayattarane mütemadiyen çalkanan ve dağılmak ve dökülmek ve istila etmek fıtratında olan denizler arzı kuşatıp arz ile beraber gayet süratli bir surette bir senede 25.000 senelik bir dairede koşturulduğu halde ne dağılırlar, ne dökülürler ve ne de komşularındaki toprağa tecavüz ederler. Demek gayet kudretli ve azametli bir zatın emriyle ve kuvvetiyle dururlar, gezerler, muhafaza olurlar. Sonra denizlerin içlerine bakar görür ki gayet güzel ve zinetli ve muntazam cevherlerinden başka binlerce çeşit hayvanatın iaşe ve idareleri ve tevellüdat ve vefiyatları o kadar muntazamdır. Basit bir kum ve acı bir sudan verilen erzakları ve tayinatları o kadar mükemmeldir ki bilbedahe bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in idare ve iaşesiyle olduğunu ispat eder. Sonra o misafir nehirlere bakar görür ki menfaatleri ve vazifeleri ve varidat ve sarfiyatları o kadar hakimane ve rahimanedir. Bilbedahe ispat eder ki bütün ırmaklar, pınarlar, çaylar, büyük nehirler bir Rahman-ı Zülcelal vel İkram'ın hazine-i rahmetinden çıkıyorlar ve akıyorlar.
Hatta o kadar fevkalade iddihar ve sarf ediliyorlar ki dört nehir cennetten geliyorlar diye rivayet edilmiş. Yani zahiri esbabın pek fevkinde olduklarından manevi bir cennetin hazinesinden ve yalnız gaybi ve tükenmez bir menbaın feyzinden akıyorlar demektir. Mesela Mısır'ın kumistanını bir cennete çeviren Nil-i mübarek, cenup tarafından Cebeli Kamer denilen bir dağdan mütemadiyen küçük bir deniz gibi tükenmeden akıyor. 6 aydaki sarfiyatı dağ şeklinde toplansa ve buzlansa, o dağdan daha büyük olur. Halbuki o dağdan ona ayrılan yer ve mahzen altı kısmından bir kısım olmaz. Varidatı ise o mıntıkayı harrede pek az gelen ve susamış toprak çabuk yuttuğu için mahzene az giden yağmur, elbette o müvazene-i vasiayı muhafaza edemediğinden o Nil-i mübarek adet-i arziye fevkinde bir gaybi cennetten çıkıyor diye rivayeti gayet manidar ve güzel bir hakikati ifade ediyor. İşte deniz ve nehirlerin denizler gibi hakikatlarının ve şehadetlerinin binden birisini gördü ve umumu bil icma denizlerin büyüklüğü nispetinde bir kuvvetle la ilahe illahu der ve bu şehadete denizler mahlukatı adedince şahitler gösterir diye anladı. Ve denizlerin ve nehirlerin umum şehadetlerini irade ederek ifade etmek manasında birinci makamın dördüncü mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle alâ vücubi vücudihi fi vahdetihi cemi'ul bihâri vel enhâr bi cemî'i mâ fîhâ bi şehâdeti azameti ihâdati hakikati teshîri vel muhafazati vel iddihâri vel idâretil vâsi'atil muntazameti bil müşahede denilmiş. Sonra dağlar ve sahralar seyahat-ı fikriyede bulunan o yolcuyu çağırıyorlar. Sayfelerimizi de oku diyorlar. O da bakar görür ki dağların külli vazifeleri ve umumi hizmetleri o kadar azametli ve hikmetlidirler. Akılları hayret içinde bırakır. Mesela dağların zeminden emri Rabbani ile çıkmaları ve zeminin içinde inkılabat-ı dahiliyeden neş'et eden heyecanını ve gazabını ve hiddetini çıkmalarıyla teskin ederek zemin o dağların fışkırmasıyla ve menfeziyle teneffüs edip zararlı olan sarsıntılardan ve zelzele-i muzırradan kurtulup vazife-i devriyesinde sekenesinin istirahatlarını bozmuyor. Demek nasıl ki sefineleri sarsıntıdan vikaye ve müvazenelerini muhafaza için onların direkleri üstünde kurulmuş, öyle de dağlar zemin sefinesine bu manada hazineli direkler olduklarını Kur'an-ı Mucizül Beyan "Vel cibale evtâda ve elqayna fîhâ ravâsiye vel cibale ersâhâ" gibi çok ayetlerle ferman ediyor.
Hem mesela dağların içinde zihayata lazım olan her nevi menbalar, sular, madenler, maddeler, ilaçlar o kadar hakimane ve müdebbirane ve kerimane ve ihtiyatkârane iddihar ve ihzar ve istif edilmiş ki bilbedahe kudreti nihayetsiz bir kadirin ve hikmeti nihayetsiz bir hakimin hazineleri ve anbarları ve hizmetkârları olduklarını ispat ederler diye anlar. Ve sahra ve dağların dağ kadar vazife ve hikmetlerinden bu iki cevhere sairlerini kıyas edip, dağların ve sahraların umum hikmetleriyle, hususan ihtiyati iddiharlar cihetiyle getirdikleri şehadeti ve söyledikleri la ilahe illahu tevhidini dağlar kuvvetinde ve sebatında ve sahralar genişliğinde ve büyüklüğünde görür, amentü billah der. İşte bu manayı ifade için birinci makamın beşinci mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle alâ vücubi vücudihi cemi'ul cibali ve's-sahara bi cemi'i ma fiha ve aleyha bi şehadeti azameti ihadati hakikatil iddihar vel idare ve neşril buzuri vel muhafazati ve tedbiril ihtiyatiyetir rabbaniyetil vasi'ah el âmmetil muntazame el mükemmele bil müşahede denilmiş. Sonra o yolcu dağda ve sahrada fikriyle gezerken eşcar ve nebatat aleminin kapısı fikrine açıldı. Onu içeriye çağırdılar. Gel dairemizde de gez, yazılarımızı da oku dediler. O da girdi gördü ki gayet muhteşem ve müzeyyen bir meclis-i tehlil ve tevhid ve bir halka-i zikir ve şükür teşkil etmişler. Bütün eşcar ve nebatatın envaları bil icma beraber la ilahe illallah diyorlar gibi lisan-ı hallerinden anladı. Çünkü bütün meyvedar ağaç ve nebatlar mizanlı ve fesahatlı yapraklarının dilleriyle ve süslü ve cezaletli çiçeklerinin sözleriyle ve intizamlı ve belagatlı meyvelerinin kelimeleriyle beraber müsebbihane şehadet getirdiklerine ve la ilahe illahu dediklerine delalet ve şehadet eden üç büyük külli hakikatı gördü. Birincisi, pek zahir bir surette kasti bir in'am ve ikram ve ihtiyari bir ihsan ve imtinan manası ve hakikatı her birisinde hissedildiği gibi mecmuunda ise güneşin zuhurundaki ziyası gibi görünüyor. İkincisi, tesadüfe havalesi hiçbir ciheti imkanı olmayan kasti ve hakimane bir temyiz ve tefrik, ihtiyari ve rahimane bir tezyin ve tasvir manası ve hakikatı o hadsiz enva ve efratta gündüz gibi aşikâre görünüyor ve bir sani hakimin eserleri ve nakışları olduklarını gösterir.
Üçüncüsü, o hadsiz masnuatın 100.000 çeşit ve ayrı ayrı tarz ve şekilde olan suretleri gayet muntazam, mizanlı, zinetli olarak mahdut ve madut ve birbirinin misli ve basit ve camit ve birbirinin aynı veya az farklı ve karışık olan çekirdeklerden, habbeciklerden o 200.000 nevilerin farikalı ve intizamlı, ayrı ayrı, muvazeneli, hayattar, hikmetli, yanlışsız, hatasız bir vaziyette umum efradının suretlerinin fethi ve açılışı ise öyle bir hakikattır ki güneşten daha parlaktır ve baharın çiçekleri ve meyveleri ve yaprakları ve mevcudatı sayısınca o hakikati ispat eden şahitler var diye bildi. Elhamdülillahi ala ni'metil iman dedi. İşte bu mezkür hakikatları ve şehadetleri ifade manasıyla birinci makamın altıncı mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi icma'u cemî enva'il eşcâri ve'n nebâtâtil müsebbihat en-nâtıkâti bi kelimâti evrâkiha'l mevzûnâtil fasihât ve ezhâriha'l müzeyyenâtil cezîlât ve ethmâriha'l muntazamâtil belîgât بشهادة عظمة إحاطة حقيقة الإنعام والإكرام والإحسان بقصد ورحمة وحقيقة التمييز والتزيين والتصوير بإرادة وحكمة مع قطعية دلالة حقيقة فتح جميع صورها الموزونات المزينات المتباينة المتنوعة الغير المحدودة من نواتات وحبات متماثلة متشابهة محصورة معدودة denilmiş. Sonra seyahat-ı fikriyede bulunan o meraklı ve terakki ile zevki ve şevki artan dünya yolcusu, bahar bahçesinden bir bahar kadar bir güldeste-i marifet ve iman alıp gelirken, hayvanat ve tuyur aleminin kapısı hakikatbin olan aklına ve marifet aşina olan fikrine açıldı. 100.000 ayrı ayrı seslerle ve çeşit çeşit dillerle onu içeriye çağırdılar. Buyurun dediler. O da girdi ve gördü ki bütün hayvanat ve kuşların bütün nevileri ve taifeleri ve milletleri bilittifak lisanı kal ve lisanı halleriyle La ilahe illahu deyip zemin yüzünü bir zikirhane ve muazzam bir meclis-i tehlil suretine çevirmişler. Her biri bizzat birer kaside-i Rabbani, birer kelime-i sübhani ve manidar birer harf-i rahmani hükmünde sanilerini tavsif edip hamdü sena ediyorlar vaziyetinde gördü.
Güya o hayvanların ve kuşların duyguları ve kuvaları ve cihazları ve azaları ve aletleri manzum ve mevzun kelimelerdir ve muntazam ve mükemmel sözlerdir. Onlar bunlarla Hallak ve Rezzaklarına şükür ve vahdaniyetine şehadet getirdiklerine kat'î delalet eden üç muazzam ve muhit hakikatları müşahede etti. Birincisi, hiçbir cihetle serseri tesadüfe ve kör kuvvete ve şuursuz tabiata havalesi mümkün olmayan hiçten hakimane icat ve sanatperverane ibda ve ihtiyarkârane ve alimane halk ve inşa ve 20 cihetle ilim ve hikmet ve iradenin cilvesini gösteren ruhlandırmak ve ihya etmek hakikatıdır ki, ziruhlar adedince şahitleri bulunan bir bürhan-ı bahir olarak Zat-ı Hayy-i Kayyum'un vücubu vücuduna ve sıfat-ı seb'asına ve vahdetine şehadet eder. İkincisi, o hadsiz masnularda birbirinden simaca farikalı ve şekilce zinetli ve miktarca mizanlı ve suretçe intizamlı bir tarzdaki temyizden, tezyinden, tasvirden öyle azametli ve kuvvetli bir hakikat görünür ki, kadîr-i külli şey ve âlem-i külli şeyden başka hiçbir şey, bu her cihetle binlerle harikaları ve hikmetleri gösteren ihatalı fiile sahip olamaz ve hiçbir imkân ve ihtimali yok. Üçüncüsü, birbirinin misli ve aynı veya az farklı ve birbirine benzeyen mahsur ve mahdut yumurtalardan ve yumurtacıklardan ve nutfe denilen su katrelerinden o hadsiz hayvanların yüz binler çeşit tarzlarda ve birer mucize-i hikmet mahiyetinde bulunan suretlerini gayet muntazam ve müvazeneli ve hatasız bir heyette açmak ve fethetmek öyle parlak bir hakikattır ki hayvanlar adedince senetler, deliller o hakikati tenvir eder. İşte bu üç hakikatin ittifakıyla hayvanların bütün envaı beraber öyle bir la ilahe illahu deyip şehadet getiriyorlar ki güya zemin büyük bir insan gibi büyüklüğü nispetinde la ilahe illahu diyerek semavat ehline işittiriyor mahiyetinde gördü ve tam ders aldı. Birinci makamın yedinci mertebesinde bu mezkûr hakikatları ifade manasıyla La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle alâ vücubi vücudihi fî vahdetihi ittifâku cemî'i envâ'il hayvanât ve't-tuyûrul hâmidâti'ş şâhidât bi kelimâti havâsiha ve kuvâha ve hissiyâtiha ve letâifiha'l mevzûnâtil muntazamâtil fesîhât Ve bi kelimati cihazatiha ve cevarihiha ve a'daiha ve alatiha el-mükemmeletil beligat bi şehadeti azameti ihadeti hakikatil icad ve sun'i vel ibda'i bil iradeti ve hakikati temyizi ve tezyini bil kasdi ve hakikati takdiri ve tasviri bil hikmeti ma kat'iyyeti delaleti hakikati fethi cemii suveriha muntazame el mutekhalife el mutenevvi'atil gayril mahsure min beydatin ve kataratin mütemâthiletin müteşabihetin mahsuretin mahdude denilmiştir.